Oğlum hadi gidelim çaktırmadan. Koş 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 maytap bitmeden. Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Kusura bakmayın sessiz konuşuyoruz. Şimdi Yusuf Ayaz'la annesinin sevgililer gününü kutlayacağız. Heyecanlı mısın?
Anneme pasta yapacağım.
Evet pasta yapacağız. Bizi duymasın. Haberi yok tamam mı?
Tamam.
Hadi şimdi şu mumları dikelim mi üzerine?
Bu düştü.
Şu mumları dikelim üzerine. Sen dik bakalım o mumun üstüne.
Ben ters mi?
Şöyle dikeceğiz. Şöyle.
Bu da mı?
Hayır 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 hayır.
<laughs> Bu da mı?
Hayır. Evet öyle batır onu oraya. Evet şimdi öbür mumu da batır. Öbür mumu da batır.
Nerede?
Oraya. Heh.
Bu mu?
A- Evet aynen öyle. Öbür mumu da koy oraya. Evet mumlarımızı koyduk. Bir tane de maytap koyalım.
Ben koyarım.
Tamam hadi bunu da koy.
Ben ben.
Maytabı koy. Koy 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 koy. Tamam. Şimdi hadi koş içeri ışığı söndür. Annene bir şey çaktırma tamam mı? Oğlum hadi gidelim çaktırmadan. Koş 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 maytap bitmeden. Annen nerede?
Burada içeride.
<laughs> Aşkım sevgililer günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Yusuf Ayaz sen kutlamıyor musun?
Evet.
Evet derken?
Bana sürpriz mi yaptınız?
Yusuf, Yusuf Ayaz sana sürpriz yaptı annesi.
Evet.
Aa çok teşekkür ederim oğlum.
Bitti ya.
Evet bitti şimdi yeniden yakacağız. Arkadaşlar Yusuf Ayaz annesine sürpriz yaptı. Sevgililer gününü kutladı. Şimdi hep birlikte pastayı, mumları üfleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3 başla. Evet mumlarımızı söndürdük.
Bir daha istiyorum.
Bir daha istiyorsun. Tamam bir dahakini biraz sonra yakarız. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.